Bu Ramazan-ı Şerif ayını en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım.
Hamallık yapıyorum. 36 sene hiçbir gün orucumu yememişim.
1600-1700 derece sıcaklığın karşısında
Yani Allah güç veriyor, Allah kuvvet veriyor.
Ramazanımızı, orucumuzu tutuyoruz.
Bu aylarda çalışmak da bizim için güzel, zorluğu kadar manevi değeri de yüksek. Bu yüzden güzel bir ay geçiriyoruz yani.
Ekip olarak 7/24 burada olduğumuz gibi Ramazan ayında da sizler için bir aradayız. Ramazan ayı hayırlara vesile olsun.
Herkese Ramazan'ı kutlu, mutlu, hayırlı olsun.
Tüm Müslüman aleminin Ramazan'ı mübarek olsun, hayırlı vesile olmasını dilerim Allah'tan.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Ramazan Her Yerde, her gün saat 23.30'da Diyanet TV'de.